Yıllar önce rol aldığı dizilerle adından söz ettiren ve şimdilerde şarkıcılığa soyunan Merve Boluğur, değişimiyle gündeme gelmeye devam ediyor. Saçlarını kısacık kestiren oyuncunun yüzündeki değişimi ise dikkat çekti. 4 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından sık sık paylaşımlar yapan Merve Boluğur, bikinili pozlarının yanı sıra siyah elbisesiyle verdiği pozları da takipçilerinin beğenisine sundu. Yeni imajıyla oldukça değişen kilo aldığı görülen oyuncunun yüzündeki değişim ise takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Boluğur'un "güzel saçlı bebeğim" notuyla paylaştığı fotoğraf kısa sürede gündem olurken kullanıcılar, kendisini çirkinleştirmiş ve Esra Dermancıoğlu'na benzemiş yorumları yapıldı.